Merhaba sevgili güzel dostlarım, Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Cuma'nın nuru, Cuma'nın bereketi, Cuma'nın rahmeti üzerinize olsun. Allahu Teala tez vakitte aydınlığa, tez vakitte selamete çıkartsın. Tuttuğunuz niyetler ışık olsun ve mucize olsun ve tez vakitte hepiniz böyle artık sevinçten ağladığınız, çok şükür oldu dediğiniz muratlarınızın, niyetlerinizin olması dileğiyle sevgili dostlarım. Sizler için duacıyım ve inşallah sizler de bizim için dua ederseniz de çok sevinirim. İnşallah diliyorum hafta sonunuzda keyifli, huzurlu, güzel geçer ve sevgili dostlarım. Kolektifin de en yüksek hayrına olsun diyerekten ben fincanımı kapattım. Tabii ki kolektife hitaben aldığımız için niyetleri sizin hikayenize uyanları baz alın, sizin hikayenize uymayanları gönderin evrene diyorum sevgili dostlar. Video izledikten sonra tabii ki kanala abone olarak abone olmak ve beğen tuşuna basmak buradaki emeğin ve hizmetin karşılığını alma verme dengesini bu şekilde sağlarsınız. Ellerinize sağlık. Bana ayırdığınız zaman için, beni desteklediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Siz varsanız da bizler burada sizlerin sayesinde varız. Bakalım Durugörü enerjim sizlere neler fısıldayacak. Niyetler tutulsun. Evet. <laughs> Aslında açılmaması gerekiyor ama ben açıyorum çünkü video çekiyorum. Bir saat yansımış. Zaman, burada bir haberle ilgili bir zaman. Bakın saatin tam yanında bir de soru işaretiniz çıkmış. I harfi, özellikle bir de S harfi ve şöyle tuttuğum zaman da J harfi. Bakın şurada da bir E harfi var. Bu kişiyle ilgili zaman yansımış bir haberiniz var. Bu haber sizin fala sorduğunuzla ilgili. Ve bu haberin önü açılmış sevgili arkadaşım. bir, iki, üç. Burada bir de yanında dört rakamı çıkmış. üç gün, üç hafta, saat üç, on üç olabilir. dört gün, dört hafta, ayın dördü, on dördü, yirmi dördü. Ya da bu, bunlar senin kapı numaran da olabilir. Heyecanlandım. Bu senin en şanslı rakamın da olabilir. Evet, şimdi tamamen şöyle bir bakıyoruz. Evet, çok seviniyorsun. Hatta iki tane de gözyaşı yansıdı telvelere. Bu yakın zaman içerisinde sevgili dostum bir haber mi aldın? Aslında bu haber biraz şoke etmiş seni. Ya böyle bir teklif bekliyordun ya da bir işin olmasını bekliyordun ya da canını sıkacak bir haber aldın. Ama bu haber karşısında şoke olmuş olduğunu görüyorum.
Ve öyle bir e, durum içerisine girmişsin ki sanki kalbinin böyle e, sızladığını hissediyorum. Bakın kalbin sıkışmış bu haberde. Belki de e, bir ayrılık yaşandı. Ama e, bu haber karşısında şu an enerjin çekilmiş olarak hissediyorum. Ve bu şoke haber her neyse senin canını bayağı bir sıkmış ki küstürmüş bu haber seni, üzmüş, bir buhranlık enerjisi yaratmış olduğunu görüyorum. Ama e, bu haber gerçekten senin şu an enerjini düşürmüş olsa da sevgili arkadaşım, lütfen sessizliğini koru, lütfen sakinliğini koru. Çünkü bu haber gerçekten şok etkisi yaratmış ki şu an bir öfke, hani böyle bir sinir, hani hıncımı almadan rahatlayamam, ben de bir iki kelime etmeden rahatlayamam ya da e, işin aslını öğrenmeden rahatlayamam diyorsun. Bu enerjiyi hissediyorum şimdi, enerji hissediyoruz. Ama lütfen sakin de kal. Bunu e, daha sonrası senin karşına, seni huzurlu, senin istediğin şekilde burada telafi olacak bu haber her neyse. Ama sen şu an bu haberin üzerine gidersen bununla ilgili sadece senin canın sıkılabilir, sakin de kal. Bu konu tabii ki kanalımın altında yazarsanız sevinirim. Çünkü bir karanlık enerji yansıdı burada. Bakın karanlık bir enerji ve şu an e, burada iki büklüm bir şekilde kalmışsın. Bir şeyle ilgili bir şoka olmuş olduğunu görüyorum. Ama yani burada akıttığın gözyaşı ve hani şu an yıkım enerjisi içerisindesin ama sakinliğini koru. Lütfen sükunetini koru, sessizliğini koru ve seni yüzünü güldürecek farklı bir şekilde önüne farklı bir gelişme gelecek. Ama öfkeyle kalkar, zararla oturabilirsin diyor. Çünkü önü açık. Bu bir kalple de ilgili olabilir dediğimiz gibi. Ama dediğim gibi e, siz gerçekten çok değerlisiniz. Yani burada e, haklı olduğun ve hakkınla ilgili burada sizleri kim üzdüyse, sizin canınızı kim sıktıysa, bir fare enerjisi, enerji vampiri. Bakın burada bir durum var ve bu duruma o kadar odaklanmışsın ki, o kadar odaklanmışsın ki ama artık o haklı olduğun, hani böyle tereyağından kıl çeker gibi çekeceksin. O kadar güzel bir gelişme yaşayacaksın ki ve net olarak ayağa kalkacaksın ve hani bu konunun her neyse hakla ilgili ayağa kalkacaksın ve tekrardan eski gücünü eline alacak olduğunu görüyorum. Bak eline alacak olduğunu görüyorum. Bu işi tereyağdan kıl çeker gibi hallediyorsun.
Kesinlikle bunu hissediyorum. Şanslı ve kısmetli olduğunu, daha da güçlü olduğunu ve bu dönem seninle ilgili, özellikle senin şahsını ilgilendiren bir sınavın varsa, bir beyaz kağıdın varsa sevgili arkadaşım, bununla ilgili burada kırk üç rakamı yansımış. Büyük ihtimal kırk üç gün içerisinde bir haber alabilirsin diyor. Çünkü kırk üç net çıkmış. Acaba kırk üç bulunduğun yerin plakası olabilir mi? Ya da daire olabilir mi? Bilemiyorum ama hep rakamlar birer işarettir, birer şifredir sevgili arkadaşım. Bununla da ilgili bir e, burada müjdeyi vermek istiyorum. Korkuların üzerine gidiyorsun. Bazı e, gelişmeler var. Korkuların üzerine gidiyorsun ve bu gelişmelerden e, artık emin olacaksın. Çünkü sen daha önce korkup içine attığın, sindirildiğin durum her neyse artık üzerine üzerine gittikçe bu gelişmelerden emin olacaksın. Aslında şöyle bir durum var. Biri seni sindirmiş, biri seni korkutmuş, hani böyle sürekli bastırmış ama sen böyle bir e, güç enerjisiyle ayağa kalkacaksın demiştim ya. Sanki sen böyle bir ayağa kalkıyorsun ve üzerine gidiyorsun. Bu korktuğun, bu sindirilmiş olduğun durumun üzerine üzerine gideceksin. Şurada bir V harfi, R ve A'lar çok net. Belki bir kişi seni korkuttu, belki bir kişi seni sindirmeye, bastırmaya, belki de senin burada susturmaya çalıştı. Ama sen bu kişiden korktun. Belki bu kişi şizofreni, takıntılı, hani böyle iri gözlü bir erkek enerjisi ve elmacık kemikleri zayıf, zayıf bir erkek enerjisi yansıdığı için sanki bir erkek e, seni sindirmiş, bastırmış. Sen bu erkeğe bir baş kaldıracaksın. Korkularının üzerine üzerine gideceksin. Bu kişiyle ilgili sen bir done, bir bilgi elde edineceksin. Neden seni sindirdiğini, neden seni bastırdığını ortaya çıkartmış olacak olduğunu da görüyorum. Bugünün enerjisi gerçekten çok enteresan sevgili fal sahibi arkadaşlarımız. Ve e, dediğim gibi bu kişi gerçekten fazlasıyla seni bastırmış ama yer yerinden oynayacak. Yer yerinden oynayacak. Bazı kişiler sana karşı ön yargı yapan, enerjini çeken, az önce dedim ya bir fare yansımıştı diye. Bu dostun olur, ailen olur, iş yerin olur, kim senin enerjini dibe çekmeye çalıştı? Kim seni basamak olarak menfaat uğruna iyi niyetini kullanıp suistimal etmeye çalıştı?
Burada niyetinle ilgili ve o kişilerden aldığın can acısıyla ilgili senin gönlün ferahlarken onlarla ilgili bir şeyler duyacak olduğunu da ayrıca söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Dişim <laughs> dünden beri böyle e, dikişli ama çok şükür iyiyim. Çünkü çok sorduğunuz için Allah hepinizden razı olsun. Böyle anlatmaya çalışıyorum. Kendimi sıkarak, kendimi kasarak ama e, bir de havalar da sıcak ya, böyle gerçekten ödem de yapıyor. Allah'ım hepimizi korusun ama lütfen dişinize, kendinize lütfen bakın arkadaşlar. Ben Türk gibiyim, bana bir şey olmaz, biz eski toprağız, inanın demeyin. Küçücük bir e, burada sağlığı ertelediğimizde önümüze farklı şekilde gelebiliyor. Zaten randevu almak zorlaşıyor ama biz tabii ki bir senedir uğraşıyoruz. Ama lütfen sağlığınızı ertelemeyin. Bunu da ayrıca söylemek istiyorum. Evet, burada dileğiniz ve niyetinizle ilgili her neyse hayatınızda, hanenizle alakalı artık o güzel yüreğinizin mükafatını, ekmeğini yiyorsunuz sevgili arkadaşım. Karşınıza e, çok güzel, bakın, bir aslan enerjisi geliyor. Bu karşınıza gelen aslan enerjisi heybetli. Bu kişi kudretli. Belki de aslan burcu, belki de e, siz aslan burcusunuz. Çünkü aslan enerjisi yansıdı. Güç ve kuvvet ve kudrettir. Ve gerçekten burada hanecek e, bereketlenme, hanecek tez vakitte burada yüreğinizin, o kalbinizin ekmeğini yiyorsunuz. Bir para enerjisi geliyor. Böyle bir bolluk enerjisi geliyor. Böyle bir şans enerjisi geliyor. Böyle herkes birbirine kucaklayıp böyle sarılacak pozitif enerji geliyor. Ve e, siz artık pozitif enerjileri kendinize çekmeye başlamışsınız. Negatif enerjili, olumsuz enerjilere de artık kapınızı kapatmışsınız. Yıldızınız yansımış. Yani yıldızınız yükselmeye başlamış sevgili arkadaşım. Ve gerçekten çok güçlü bir yıldıza da sahipsiniz. Ve e, güzel bir e, gelişmeler, güzel bir kararlar, kararların arkasında durarak planlar ve planlarla ilgili artık kolları sıvazlıyorsunuz ve ertelediğiniz, askıya aldığınız ve artık e, hayatta olmaz ya, bu işten artık umudum yok, ben beklemiyorum dediğiniz askıda kalan o durum her neyse arkanıza alıyorsunuz ve bir sıfırdan başlangıç enerjisi yansıdı. Arkanızdan konuşan iki kişi var ve bu iki kişiye dikkat edin.
Aslında dost gibi ama düşman gibi ve bu kişi gerçekten <clears throat> biri orta boylarda ama diğeri uzunca e, kumral tenlerde, diğeri sarı tenlerde ve bu kişilerle daha önce kendileriyle gerçekten çok sıkı pıkıymışsınız. Biri kapalı, biri açık. Bu kişilerle sıkı pıkıymışsınız. Aynı sofrada, aynı ortamda, aynı yerde bulunmuşsunuz ama aile içerisine bu sizin tamamen enerjinize zarar ver, verebilir ya da vermiş de olabilir. Bakın bu kişilere dikkat edin çünkü bunların ağzından ateş püskürüyor. Gözleri e, hep sizin üzerinizde. Sanki böyle bir enerji ya da böyle bir kuyu, sanki böyle bir şeyler yapmak istiyor ama siz bunları kıskıvrak yakalayacak olduğunuzu görüyorum. Çünkü bu kişiler kimse e, belki iş yerinizde, belki de ailenizde, hanenizde böyle bir huzursuzluk, böyle bir dibe çekme enerjisi yaratabilir diyor. Bakın bunlar gerçekten beyinleri çok farklı çalışıyor. Beyinleri çok farklı çalışıyor. Biri kapalı, biri açık dedim. Ee, birinin gözleri renkli, diğeri e, böyle kahverengimsi gibi olabilir. Böyle bu kişilere karşı dikkat edin. Çünkü bunlar arkanızdan konuşuyor, yüzünüze gülüyor. Ve dediğim gibi iş ya da aile çevrenizden olabilir. Belki de evladınıza niyet almışsınızdır. Kime niyet alıp dinliyorsanız. Burada ayak kaydırmaca, burada sıkıntı, burada bir gözyaşı verebilir diyor. Ve bu kişilerin zaten enerjisini sevemedim. Zaten sizler de kim olduğunuzu az çok hissediyorsunuzdur sevgili arkadaşlar. Ne diyor Peygamber Efendimiz? Kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun diyor. Zaten kalplerimize o his gelir. Hepimiz birer duru göre enerjisi yüksek insanlarız. Çok iyi gözlemlememiz gerekiyor. Ahir zamandayız en nihayetinde. Kim dost kim düşman elbette bilemeyiz. Ama bunları da hissedebiliriz. Bunlarla daha önce husumetinizin olduğunu hissediyorum ki ben o yüzden telvelere yansımış. Şimdi şöyle her ikisini de destekleyelim. Yoğun bir baş ağrısı ve göğüs kafesinde daralmalar, e, bu enerji birkaç zaman seni zorlayabilir diyor sevgili güzel arkadaşım. Bu enerjiler karşısında lütfen bilirsiniz ki sirke unutulmuş bir sünnettir ama sirkeyle ve kaya tuzu ile ve ayrıyeten de gül suyu ile karıştırdığınızda ve bununla üç başınıza, üç sağ omzunuza ve üç sol omzunuza ve sonra komple suyu dökünüp çıktığınızda ve bunu haftada iki kez tekrarladığınızda inanın enerjinizin ve yıldızınızın yükseldiğini hissedeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ve gerçekten e, Burada deneyen ve yapan çok güzel dostlarım da var. Hepsi de kendini enerjik olarak iyi hissediyor. Bu arada bir tanesi yazmış, e, demiş ki biz evimizde sirke koymuştuk. Sirkenin rengi bulanmış. Olabilir. Tekrar değiştir. E, yani bu bireysel bakım olmadığı için bunu tertibi yapıp e, uygulayanlar çok olmuş ve evinin enerjisi, çocuklarının enerjisinin değiştiğini yazmış. Tabii ki kanalın altında yorumları okuduğumuzda zaten biz müsait olunca ben inanın her fırsatımda cevap veriyorum. Ama burada videoda bizzat anlatmamı istemiş. Sirkenin rengi değiştiyse yenileyin. Çünkü rengi e, çamurumsu ya da yağlanma hiç önemli değil. Demek ki bir pis hayvan yağı var ki o sirke suya yansımış. Odasının bir köşesine koyduğunu söylemiş. Onu yenileyin lütfen. Çünkü demek ki ya kapınızda ya giriş kısmında pis hayvan yağı olduğuna işaret olacağını hissettim. Bunu da ayrıca söyleyeyim. Umarım dinlemiştir ve umarım kanalımızın altına da yazar. Gözler üzerinizde olacağı bir dönem ve bu dönem artık karşı karşıya geleceğin, özellikle maskeli iki yüzlü insanların yüzlerindeki maskeyi düşüreceğini görüyorum. Evet, her zaman dürüstlük kazanır ve kesinlikle dürüstlüğünden hiçbir zaman ödün vermemişsin sevgili arkadaşım. Ve burada e, senin artık kazanacağın bir süreç olduğunu, çünkü senin elinde bir kılıç hissediyorum. Bu demek ki sen savaşçı ruha sahipsin ki sürekli savaşmışsın, sürekli savaşmışsın ve o yüzlerindeki maskeyi artık düşürüyorsun. Maddiyatla alakalı şu an sıkıntılısın. Ödemen gereken borçlar birikti, borcu borçla kapatayım derken ve gerçekten destekler de gelmediği için böyle biraz sıkıntılısın ama birilerinden yardım istemeye de çekiniyor olabilirsin ama şöyle bir şey be- belirtmek isterim ki evli bir çift olarak ben hissettim. Biri size sıkıştığınız bir anda hanenize bir para, bir yardım, bir destek verecek olduğunu hissediyorum. Ve inşallah hani bu sıkıştığın, ödemede bocaladığın, e, gelir ve gider dengeleri şaşan, belki ailenizdir, belki dost çevrenizdir, belki de bir yere müracaat etmişsinizdir, evli bir çift vesile olabilir ama bir paranın gelişiyle hane rahatlıyor. Böyle ertelenmiş olan, almak istediğiniz bir şeyi de alıyor olduğunuzu görüyorum sevgili arkadaşlar. Ve bu dönem gerçekten enerji olarak da güzel ve inşallah gelişmeler de var. Bu dönem vereceğiniz kararlar önemli sizin için ama acele etmeyin diyor. Ee, biraz tahammülsüzlük enerjisi, biraz zihninize yüklenmiş olduğunuzun enerjisi, zihin enerjiniz sizin enerjinizi düşürebilir. Ve lütfen zihin enerjinizi, hani o göğüs kafesinizde darlanma enerjiniz var ise inanın arkadaşlar, bakın hep geri dönüş aldığım için anlatıyorum. İnşirah suresini okuyun.
Bir bardak suyu okuyun arkadaşlar. on bir defa okuyun. Bir sonraki gün yirmi bir okuyun. Bir sonraki gün kırk bir gün ok-, yani kırk bir defa okuyun. Hep okuduğunuz bir bardak suya nazar ayetleri de olsa hangi ayeti okuyorsanız annenizin babanızın adıyla niyet alın ve şifa niyetine diyeyim üç yudum için ve kafanızı mest edin. O göğsünüzün ferahladığını, zihninizdeki o bulanıklığın enerjisinin dağıldığını siz izin verirseniz zaten şifalanırsınız. Ama yapanlardan ben dönüş alıyorum ve bildiğim inanın var ki sizinle paylaşıyorum. Bunu da ayrıca belirteyim. İnşirah suresini lütfen bol bol oku. Burada belirteyim. Aklınızdaki kişiyi sorduysanız soru işaretleri yansımış. Aklınızdaki kişiyle ilgili sanki bir taraf seçmesi gerekiyor ve bu tarafını da hayatına da karşı gerçekten seni de o bulunduğu batağa çekmeye mi çalışıyor? Bu kişide bir ego var. Bu kişide bir, e, bencillik enerjisi var. Hani bir tarafını seçmesi gerekiyor ya da bir taraf bir tarafı dengelemesi mi gerekiyor? Ama inanılmaz bir kısır döngüye bu kişi sizi sokmuş. Ve yani bazı konularla ilgili tam başarıya ulaşacakken bu kişi sizin aklınızda soru işaretlerini bırakmış, hiçbir konuda destek olmamış, tarafını da seçememiş. Belki ailesiyle, belki işiyle, belki de bulunduğu şehriyle, belki de geçmişiyle sanki bir şeyleri dengeleyememiş. Bu kişi yüzünden siz bir başarısızlığa, bu kişi yüzünden, bunun egosu yüzünden, bunun yarattıkları yüzünden gerçekten fırsatları kaçırmışsınız. Belki de bu uzak mesafeli bir ilişki. Yani bu kişi sizi zora sokmuş olduğunu görüyorum. Ama bu kişiyle ilgili, e, bir cesaret problemi de var ama kendisi sizinle bir netleşme, bir taraf seçme veya da aile bu engel çıkartıyorsa hani bir araya gelmenizi ya da aynı aile fitne fesatlık yaratıyorsa hani git karşı tarafı bir sustur, bir karışmasın sonuçta gibi bir konuşmalar mı geçti aranızda, ne geçtiyse karşı taraf bu ilişkinizde bir dengeye getirecek olduğunu görüyorum. Aranızda o limonilik, aranızda o çatışmalar, aranızda o ben, benlikler var ya, egolar, hani o bencillik enerjileri. Tamamen bunları kaldırmasını ve net konuşmalar yaparaktan siz bir sağlayacaksınız. Ben sizi çok net hissettim bu falda. Evet, şans ve bereket enerjisi yansıdı. Para yollarınız açılmaya başlamış. Evet, burada on bir yirmi birler çok net yansımış. Size para geliyor. Yani bu parayla ilgili, bu bulunduğunuz iş ortamı ile ilgili belgeler imzalanıyor. İş değişikliği, telfi, belki de paranız, belki de e, maaşınızda yükselme, belki çift ikramiye de olabilir. Özellikle bunlarla ilgili bir gelişme yaşanmış. Eşinize ya da bu size uzak bir yol enerjisi çıkmış. Orada şanslı olacağı, orada büyük bir işi çözeceğini görüyorum.
Finansal değişim, finansal destek ve artık kendinizi ispatlayacağınız ve artık güçlü bir enerjiye sahip olabileceğinizi de ayrıca hissediyorum sevgili arkadaşlar. Ortaklı bir iş mi ya da ortaklık bir işi mi bitirmek istiyorsunuz? Bir süredir fazlasıyla düşündüğünüz bir konu var. Kafanızı kurcalayan durumlar var. Ama bu durumlarla ilgili iki üç kişiyle bir karar veriliyor. iki üç kişiyle özellikle. Sistem biraz e, zorlamış, biraz sistemde terslikler olmuş. Yol ayırma ya da yolları birleştirme. Sanki bir kararı siz veriyorsunuz bu dönemin enerjisi. Sanal alemde bir tanışma, belki de bir mucizevi bir gelişme, ilaç gibi gelecek bir kişi, senin kalbini onaracak bir kişi. Bu sanal alem olabilir, sosyal ortam olabilir ya da bir kişi uzak şehirdedir. Onun, e, onunla yazışarak başlayabilirsiniz ama tanıdığınız bir kişinin vasıtasıyla olacak olduğunu hissediyorum sevgili arkadaşlar. İyi araştırıp bence iyi tanıyın. Ondan sonra yan yana gelme kararı alın. Ben bu kişiyi toprak ve su elementi olabilecek olduğunu da hissediyorum. Değişim konular var. Değişimle ilgili İnşallah burada gelişmeler var olduğunu görüyorum sevgili dostlar. Aslında kaderiniz değişiyor, enerjiler değişiyor. Sadece sizin hazır olmanız ve izin vermeniz, o geçmişe saplantı kaldığınız, çözemediğiniz durumları tamamen bırakın. Sizleri çok seviyorum. Bugün yine çok konuştum ama maşallah var. Dikişim dikişli de olsa e, konuşuyorum ben. yirmi üç dakika şifa olsun, ışık olsun, bol şans diliyorum. Video izledikten sonra kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak burada desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Her şey enerjiyle çalışır. Sistem tamamen enerjidir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.